Biraz yaklaş kardeşim. Badem Bahçem kanalından herkese selamun aleyküm güzel arkadaşlarım, dostlarım. Takip ettiğiniz üzere yaklaşık iki yıldır beş bine yakın fidan diktik. Geçen yıl eski gönderilerime bakarsanız dikmiş olduğumuz tüplü badem fidanlarımız vardı. Bu tüplü badem fidanlarımız, hatta yorumlar da gelmişti, çok çelimsiz, çok küçüklerdi. Yani şu kadar, bu mesafede fidan düşünün. Eski videolarıma bakın arkadaşlarım, göreceksiniz. Şimdi o fidanlardan biz yaklaşık üç bin tanesini bu seviyeye getirmeyi başardık. Diyeceksiniz ki bunu neden söktün? Bunu neden söktüm arkadaşlar? Biz badem ve kayısı fidanı olarak çok yüksek sayılara ulaştık. Bu sebepten dolayı on dönümlük bir tarlamızı bademden arındırarak dut bahçesi kurmaya karar verdik. Bizim burada yörede dut çok güzel gelişiyor ve mahsulü bir iki yıl içerisinde vermeye başlıyor. Burası Sivas'ın Gürün ilçesi, Gökpınar Gölü. Arkadaşlar bu karardan sonra fidanlarımızı kepçeyle sökmek zorunda kaldık. Yaklaşık üç yüz tane fidan. Bu fidanlara da yerler ayarladık. Elimizden geldiği kadar kepçeyle düzelttik. Eştik falan, fazlasını da toplu bir şekilde gömdük. İlkbaharda da hediye edeceğiz arkadaşlarımıza. Şimdi şu fidanı yakından bir inceleyelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz dal gibi olan tüplü fidanları biz toprakla buluşturduk. Şu kadardı arkadaşlar, şu dal kadardı. Geçen yıl Nisan'ın on ikisinde diktiğim bahçe. Nisan'ın on ikisinden bu yana bu fidan bu şekilde kök atmış. Bu şekilde bir gövdeye ulaşmış. Böyle bir sürgüne dala ulaşmış ve hiç budamadım. Dikerken de tüplü olduğu için tepe vurumunu yapmamıştım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, yani biz de şaşırdık. Sökerken de üzüldük ama mecburen söktük. Yine kıyamayıp dikeceğiz. Başka bir yere dikeceğiz. Diğerlerini şu tarafı da göster Fatih. Burayı da böyle kepçeyle düzelttik. sekiz on tane buraya, on beş yirmi oraya derken hepsini hemen hemen dikiyoruz. Bu aşağıda kayısı bahçesi. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş hareket et ki şeyden, kameradan. Gelelim tekrardan dikim taktiğine arkadaşlar. Şu cepheden al kardeşim beni. Çekiyorsun değil mi? Yine kepçeyle geniş bir çukur eşmiştik. Aralığın son günleri, şu anda iki bin yirmi üçe veda edeceğiz.
Arkadaşlar böyle çukurumuzu hazırladıktan sonra fidanımızın bu arada yaklaş Fatih. Fidanımızın bu arada köklerini temizledik arkadaşlar. Tuvalet temizliğini yaptık yukarıda. Buraya getirmeden önce bakın hepsinin vurduk kökünü. Aşı yerini de güney tarafa getirdik. Maşallah hazır bize ağaç olacak. İnşallah. Daha sonra dikmeye başlıyoruz. Videoyu durdur Fatih. Evet arkadaşlar, fidanımızı bu şekilde bu seviyelerde toprak attıktan sonra, dik durmasını sağladıktan sonra mutlaka çiğniyoruz. Köklerin arasına iyice toprak girmesini sağlıyoruz. Bakın çiğneyince zaten kök çıktı. Daha sonra da zaten komple toprakla dolduracağız. Ondan sonracığıma can suyunu vereceğiz. Dur dur. Arkadaşlar dikim işlemimiz bitti. Tekrardan böyle bir çiğniyoruz. Çiğnemeyi ihmal etmeyin. Zaten iki üç gün sonra da yağmur, kar başlıyor artık. Sivas'ta bakalım nasıl olacak. Evet, ikinci evinde ikinci evinde fidanımıza artık başarılar mı dileyelim, bol şans mı dileyelim, bahtı açık mı olsun diyelim. İlkbaharda inşallah tekrardan bu fidanın, diktiğim fidanların, yer değiştirdiğimiz fidanların videosunu tekrardan çekeceğim arkadaşlar. Kanalımın açılış tarihinden bu yana iki yüz dönüm araziye diktiğimiz fidanlar, taş toplama işlemlerinden toprak işleme, hepsinin videosu var. Güneş paneli, sulama sistemleri, su motoru, hepsiyle alakalı geçmiş videolarımda mükemmel bilgiler var arkadaşlar. İzleyip bilgi alabilirsiniz. Beğenip yorum yapmak sizin elinizde. Abone olursanız da sevinirim. Herkese kolay gelsin. Herkese iyi istirahatler diyorum çiftçilere artık. Özellikle Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu bölgesinde artık tatil zamanı diyebiliriz. Ufak tefek şu an işler oluyor. Artık yaza kadar yatacağız, ilkbahara kadar. İlkbaharda bol bol yine fidan dikeceğiz. Her tarafı yeşerteceğiz dostlarım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.